Arkadaşlar bugün Mega Hide and Seek oynuyoruz.
Sonunda şunu ezberledim.
<laughs> Ya, orada orada orada.
Bu arada bundan önce üç üç video çektik. üç videoyu da bu bu oyundu. La.
Buraya geliyor. Buraya geliyor.
Ciddi misin? Ha yok lan.
Vallahi geliyor yanımızda.
Ya yalancı. Şeye doğru bizden uzaklaşıyor. Ben sanki izlemiyorum.
Tahtaya ne yazmışlar?
Ya bir
Oğlum X O oynamışlar burada. X kazanıyor. Ki nereye geliyor bu? Oğlum adam aynı yerde.
beş saniye kaldı, aşağı atlıyorum.
Aynı yere tekrar geldi. He. Ben de atlayacağım da süre bitti neyse. Bu bu kadar kişiyi bulan dört kişiyi bulmuş sadece sanırım.
Baba. Evet.
Bağlantı üç kişinin bağlantısı kesin.
Üç kişi de bağlantı kesmiş.
Evet. Bilmem kaç kişi de kazanmış.
İki kişi kazanmış. Bir ben de seni saydım. Ya şey çıksın ya. Bir tane güzel mod çıksın.
Aha. <laughs> Şimdi bu, burada saklan yani bizi arayan kişi bulunca şey olacağız.
Kayyum al.
Hapse gireceğiz.
Evet gördüm, izledim. Allah aşkına okul olmasın.
Günlük bakım. Günlük bakım yeri.
Lan günlük bakım değil ki burası. Şey değil mi burası, top havuzu?
Oyun parkı burası. Ne günlük bakımı?
Top havuzu, top havuzu.
Aa, buna geldi, buna geldi.
Bu benim, bu benim, bu da ermişim. Bu zaten ben değilim.
<laughs> Erkeksin sen. İkincisi mi?
Aa. İki kişi. Polis iki kişi oluyor.
Ana, bir de bu.
İkisi de noob'dur inşallah. Bir de üstüne ikisi de Roblox'a ilk kez yeni başlamış.
<laughs> Şimdi biz nereye gideceğiz?
Şimdi sen neredesin?
Ben buradayım.
Önümdeki sen sen zıpla. Tamam sen misin?
Gel buraya çıkalım. İlk defa oyun parkında gibi hissettim.
<laughs> Kafandan çıktım. Video izleyince nasıl kafandan çıktığımı görmek istiyorum. Videoyu orada tekrar tekrar izleyeceğim.
Aa.
Aa! Şuradaki kafadan.
Gel şurada bir ışınlanma yeri var. Işınlanma yeri var. Gel.
Nerede?
Şurada. Ama oraya nasıl çıkacağız? Ha şuradan şöyle çıkabilirim.
Orada süper. Ama oradan anlar ki.
Oradan. Ay oğlum çok kısıtlı süre kaldı. Gel gel koş koş koş.
Ben çıktım, ben çıktım.
Nereye çıktın? Nasıl çıktın?
Arkasında varmış.
Ama bizi hiç doğru bir yere göndermiyor.
Ee, orada, orada. Beni görmeden şuraya atlayayım ben. Oyu bayağı atladım.
Neredesin?
Ben başka diyarlara gittim.
Nehir ısınıyor.
Ben bir yere Ben bir yerlere ışınlanmadım.
Işınlandın mı bir yerlere?
Bir yere içine girdim. Hida Asek yazıyor.
Al bundan yersen ye orada biraz.
Hida Asek.
Ben o hava... Oğlum ben şeyin çatısındayım.
Neyin?
Top havuzunun. Beni burada hayatta bulamaz. Çok iyi. Beni hayatta bulamaz. Baga girdim.
Oha yanımdaymış lan bu. He, burası trambolin mi lan? Adam beni görüm görüyor ama alıcı şey yapamıyor. Yakalayamıyor.
Allah, ben bir tanesini gördüm. Ama beni görmüyorlar. Çatıda olduğum için. Alo, beni görüyorsunuz mu? Yok, görmüyoruz. Tamam. Artık neredeyse on beş karakteri birden seslendirdiğimden dolayı artık ezberledim.
Oğlum ne oluyor bana?
Niye o seni kovalıyorlar? Aa, polisler. Sen trambolinde miydin?
Evet.
Süper zıplatıyor değil mi?
Aha.
Trambolinin üst katın çatısında da ben varım. Oha, buraya nasıl çıktı? Doğru yakalayamam. Aa, kafamı kırdım. Oha, hapse gittim. Yardım et. Yardım et.
Geliyorum. Ananı.
Sen de yakalanmadın. Hayır. Yes! Kaç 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 kaç. Gel gel gel. Aa! Orada orada.
Geliyor geliyor. Aa!
Koş. Beni hapse attılar.
Bekle, neredesin? Heh.
Bak buradayım, trambolinin burasındayım bak.
Gördüm.
Arkanı dön. Bak buradayım, zıplıyorum, arkanı dön.
Gördüm.
Ah, geliyor.
Beni yakalayamıyorlar.
Gel şuraya çıkar.
Gelsene.
Ben başka diyarlara gittim.
Ya iki saniye önce göz göze duruyorduk.
Birisini gördüm ben.
Polisi trollüyorum ki.
Hoppa.
Mal polis.
Oha, bu kim?
Aha geliyor. Abi, abi ben seni çok severim abi. Ay, bulacaksan bul la. Adamsan bulursun zaten. Bak buradayım, burada. Buradayım.
Bitti, maç bitti. Kazananlar, interneti kesilenler, o yüz yirmi seksen beş saniye hayatta kalan var. <laughs>
Onlar niye ölüyorlar? Arkadaşlar ben lan demiyorum bu arada. La diyorum. Ne yok.
Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Bay bay.